Evet değerli takipçiler, şöyle bir 4 kapılı Arçelik buzdolabının sistemi tıkalı. Bunun sistemini arkadaşlar şöyle arkadan açamazsınız. Göstereyim. Buradan dönüş borusundan bağlasanız bile açamazsınız. O yüzden ne yapacağız? Buradaki evaporatörün ağzını açacağız ve önce boruları, daha sonra eşanjörleri, yani evapın içini ve bu içinde biriken yağ, kiri, pisliği temizleyeceğiz. Evapları dışarı alacağız arkadaşlar. Evapları dışarıda temizleyeceğiz. Geri kalanını da, boruları da dolabın üstünde yapacağız. Evapları yukarı doğru aldık arkadaşlar. Şimdi dışarı alacağız. Şuradan ve şuradan söküm işlemini gerçekleştireceğiz. Tazotumuzu emzirdik. Evet, yağı görüyorsunuz arkadaşlar. Evabımızı dışarıya kurumaya aldık. Diğer evabımızı üzerinde temizledik. Dönüş borusunu da komple temizledik. Şimdi toparlayıp kompresörümüzü yenileyip gazı verip devam edeceğiz. Şimdi de kılcal hattındaki yağı, kiri, pisi temizliyoruz. Evaporatörlerimizin montajını yaptık. Şimdi kaçak testimizi yapıyoruz. Bağlantı yerlerimizde herhangi bir kaçak var mı yok mu? Onu kontrol ediyoruz. Evet.
Evet. Kaçağımız yok arkadaşlar. Şimdi gazımızı verip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, vakumumuzu yaptık. Gazımızı verdik. Şu an cihazımız çalışır durumda. Kondanser sıcak. Kaç watt çektiğini göstereyim. 134 watt çekiyor. Evapları da göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an 4-5 boğum karlanmaya devam ediyor. Burayı gösterelim. Evet, buradan da başlamış. Harika. Takipte kalın.